Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. İyi olun arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğinizde gün içerisindeki videolarımdan haberdar olmuş olacaksınız. Bana Instagram hesabım HCR06'dan ulaşabilirsiniz. Instagram'ımda bugün akşam açıklanacak çekilişim var. Ücretsiz fal çekilişi. Onu da buradan duyurmak istedim. Bununla birlikte kahvemi tekrardan sizler için içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde bulunun. Bakalım bugün fincanımızın bize mesajı neymiş? Hep birlikte dinleyelim. Fincanımızın dışına bakalım. Fincanımızın dışında artık bir şeylerden bunalıp kendini tutamayıp ağlayan birini görüyorum. Bu sizsiniz. Neden? Hiç kimseye zarar veremiyorsunuz. Kimseyi kırmak istemiyorsunuz. Her şeyi hani içine at, içine at, patlama noktanızda ne oluyor? Ağlamak oluyor. Kendinizi ancak bu şekilde sakinleştirip bu şekilde kendinize zarar verebiliyorsunuz. Daha doğrusu rahatlıyorsunuz. Aslında sizin rahatlama metodunuz diyebiliriz. Bununla birlikte insanlara karşı kin değil de artık uzaklaşmışsınız. Nefret duygunuz çok fazla. Hani bana dokunmayan yılan bin yaşasın istiyorsunuz. Nedeni ne? Çünkü ne kadar çokluk o kadar sıkıntı oluyor sizin için. Bir tane uzakta hane görüyorum. Bir hane var. O haneyi ziyaret etmek istiyorsunuz. Ama bir an önce. Çünkü içinizde yapmanız gereken bir olay var. Çok tedirginsiniz. Yapıp kurtulmak istiyorsunuz. Hani göreceğiniz insanlar varsa onları görüp kurtulmak, yapacağınız bir iş varsa onu yapıp kurtulmak istiyorsunuz. Bir an önce pimpiriklilik var. Hadi gelin içine de bakalım. Temiz bir dileğimiz var. Bir tane net. Hayatımızı değiştirecek bir dilek istiyoruz. Neden bir tane net istiyoruz? Bir de dışarıya bir hanemizden yolcu gidiyor arkadaşlar. Aniden bir seyahat olabilir. Ne demiştik? Dışarıya giden yolcumuz var. Bununla birlikte arkadaşlar fincanımızda tamam mı bir rahatlama var. Bir dileğimiz var. Biraz önce de dediğim gibi bu dileği istiyoruz bir tane tek. Çünkü o dilek olduktan sonra hayatımızı yönlendireceğiz. Elleri kolları bağlı bir adam var. Kim? Bu arkadaşınız olabilir. Büyük amca, baba, dayı artık. Siz hangi kefeye koyarsanız bu insana. Sizin kızdığınız nokta hiçbir şeye tepki vermemesi. Bir olayda insan ya vardır ya yoktur. Hani nedeni bir şey söylersin ya, hayırsa hayır, sen haklıysan haklısın, haksızsan haksızsın. Bunun susması, karşıdakinin elinin kolunun bağlı olması sizi çok sinirlendiriyor. Sinirlenmeyin. Nedeni ne? Çünkü onun da yapabileceği bir şey yok. Çünkü kendine göre onun da haklılıkları var.
Bununla birlikte siz pasif insan sevmiyorsunuz. Fark etmez kadın erkek, karşınızdaki ilişki yaşadığınız insan, sizinle muhabbet edip konuşan insan pasif olmayacak. Siz aktif olduğunuz için, hareketli olduğunuz için karşınızdaki insanın da bazı şeylere tepki verip iyi bir şekilde diyalog kurmak istiyorsunuz. Çünkü boş insan arasanız zaten çevrenizde çok. Hamile birini görüyorum ama bu gerçek bir hamilelik. Hani dert sıkıntı değil. Hamilelik dönemi biraz zor geçiyor ve siz de onun yanında olmak istiyorsunuz. Bir tanıdığınız olabilir, akrabanız olabilir, kız kardeş. Artık size kalmış. Bununla birlikte ellerinizi semaya açıp dua ediyorsunuz. Neden bir dua ediyorsunuz? Çok yorulmuşsunuz. Yani gidecek kapıyı biliyorsunuz. Öyle diyeyim size. Bir de insanların arasında kalmaktan nefret ettiğiniz halde hep arasında kalıp iki kişiyi böyle tutmuşsunuz. Hani bir şeyleri düzeltebilirsiniz. Gel halledebilirsiniz. Siz yapmaya çalışıyorsunuz ama insanlar aklına bitirmeyi koyduysa bazı şeylerde inanın bitmesi gerekiyorsa bitiyor. Siz üzüldüğünüzle, kırıldığınızla kalıyorsunuz. Nefret duygusu demeyelim ama sevginizi azar azar tüketmişsiniz. Neden? Çünkü kimi sevip kime değer verdiyseniz darbe yiyip darbe alıp üzülmüşsünüz, kırılmışsınız. Ama içinizde o kadar vicdan ve merhamet var ki şu hissiniz var. Ben iyilikten kaybettiysem gene iyilikten kazanacağım. İçinizdeki o güzel duyguyu atmıyorsunuz. İnsanlara karşı sorumluluklarınız var. Siz bir hanenin kesinlikle tam ortadaki zincirisiniz. Her iki zinciri ya da size bağlanan herhangi bir zincirleri tutan kişisiniz. Zaten siz olmayın sadece bir gün. Hep her zaman değil yani. O bir günde siz olmayın, o zincir bir şekilde kopuyor. Ama bu ortadaki zincir olmaktan, halka olmaktan çok yorulmuşsunuz. Birazcık dinlenmeye ihtiyacınız var. Kafanızda çok düşündüğünüz küçük konular var. Hani bunu da yapayım, bu da şöyle olsun, bunu da halledeyim. Onlarla kendinizi meşgale bulup kafanızı yoruyorsunuz. Çünkü geçmişi düşündüğünüzde yaşadığınız her şeyi, iyisini kötüsünü. Yani gerçi diyeceksiniz ki ne yaşadım, iyi ne var ki? Öyle düşünmeyin. Hani gerçekten bazen nefes alıp sevdiklerimiz, bize değer verenler geçmişte kaldığında şu an için onları da iyi hatırlamak lazım. Çünkü geçmişe gidip üzülüyoruz çoğu zaman ama iyilerini de görmemiz lazım. Bununla birlikte bir kadın size yük. Nasıl bir yük? Bir an önce onun hedeflerine, işine, gücüne gitmesini istiyorsunuz. Sürekli sizden akıl alıyor ve bu da sizi yoruyor. Biriyle vedalaşıyorsunuz. Vedalaşıyorsunuz, sarılmışsınız böyle. Ağlama var ama böyle mutluluk gözyaşı, hani özlem, bir daha görür müyüm, nasıl olur?
Böyle kendiniz iki elinizi koymuşsunuz. Koruma içgüdüsü çok fazla. Benimsediğiniz, sevdiğiniz insanları koruyorsunuz ve bu yüzden başınıza gelmeyen kalmıyor. Ha, iyi mi, kötü mü? Bazen iyi, çoğu zaman kötü oluyor. Hanenizde ferahlama var. Heh, oldu be. Artık gerçekten iyi bir döneme giriyorsunuz. Ve bu dönemde hanenizdeki sıkıntılar gidecek, tek bir sıkıntı kalacak. İki kişinin ya konuşması ya yüzleşmesi. Onu da düzelteceksiniz. Bu kesinlikle düzelecek bir olay. Neden? Çünkü artık her taş yerine oturmuş. Sadece küçük bir itekleme lazım. Pat diye yerine oturacak, halledeceksiniz. Maddi sıkıntılarınız var ama çözülebilecek şekilde, yani o çok kötü, zor denilen bir şey değil. Bir yerden para geliyor. Bu parayı düzgün harcamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü ihtiyacınız olacak bir şeyler olacak. Bununla birlikte bakalım fincanımıza. Kapıda bekleyen birisi var. Geçmişten ne kadar insanı hayatınızda istemezseniz o kadar insan hayatınıza meşgale olmaya, girmeye çalışıyor. İki tane dilek görüyorum. Birisi sonradan gelecek. Bakın, dilek güzel bir şeydir ama neyi istediğinizi gerçekten isteyip istemediğinize karar verin. Nedenini söyleyeyim size. Bir şey gerçekten istiyorsunuzdur. Eyvallah, tamam. O bir şekilde çabalarsınız, olmasını sağlarsınız. Ama yarım yamalak istekler sizi gerçekten zorlayabilir. Dileğiniz temiz, bir de insanoğlu olarak tatminsiziz. Hani tamam bunu istedim, devamında da isteyeceğiz. Tek bir tane değil. Elbette isteyeceğiz. Bu bizim hakkımız. İyisini de kötüsünü de yaşayacağız. Tabağınızda ne var? Tabağınızda konuşmadığınız bir kadın görüyorum. Gene de konuşmak istemiyorsunuz. Çünkü artık ondan çok bunalmışsınız. Gereksiz konuşmaları, muhabbetleri sizi o kadar tedirgin etmiş ki. Bununla birlikte kalabalık bir ortama gireceksiniz. 3-4 kişi var. Siz sürekli yardımcı, anatçıl, koruyucu kişisiniz. Bununla birlikte artık sorumluluk almayı bir kenara bırakmanız lazım. Çünkü bazen altından kalkamayacağınız şeyler oluyor. Size kötülük yapmak isteyen bir adam görüyorum. Bakın, kadın değil, bir adam. Nedeni seni hiç çekemiyor. İsminde O ve E harfi olan. Bunu soyad olarak da düşünebiliriz. Birisi var. O kişi sizden gerçekten hani bir şekilde haz etmiyor, sizi çekemiyor, kötülük yapmak isteyen bir erkek. Bakın, İnsanoğlu olarak hazmedemediğimizi kusarız. Siz güzel şeyler yapıyorsunuz ki insanlar sizi hedeflerinizden, yaşamanız gereken şeylerden caydırıyor. Dilekleriniz gerçekten olacak ama siz zaten onun için çok çabalıyorsunuz. Bir de bir şey diyeceğim. Geçmiş gitmiş birisi var. Size uzanmaya çalışıyor. Hani gelsin de nasıl gider? İsminde S harfi var. Baş harfi S.
Yani bir şekilde sizinle iletişime geçecek. Ha derseniz ne yapalım konuşalım. Hayır. Siz yeteri kadar o insana şans verdiniz. Yeter artık. Yani yollayın gitsin. Gerek yok arkadaşım. Seni rahatsız etmeye, tedirgin etmeye ne hakkı var? Zaten yeterince hayatını darmaduman etmedi mi geçmişte? Akıllandın evet ama bir yerde de artık merhameti kenara bırak. Yazık günah sana. Son olarak da hanemizde iki kişinin tartışmasına şahit olacağız. Kucağında bir bebek var. Boşanma olabilir, ayrılma olabilir. Bu sizi çok üzecek. İki tane çocuk görüyorum. Birisi 4 ya da 5 yaşlarında, birisi kucakta bir bebek. Adam bebekleri alıp gidiyor. Kadın arkada ağlıyor ve üzülüyor. Hanede çok büyük bir problem çıkıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük falım bu kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınıza, eleştirinize açığım. Ayrıyeten bana yaptığınız güzel yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Benim minik, minik ailem. Bununla birlikte fala inanma, Hacer'e inan der. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.